Merhaba çocuklar. Acaba Eliz nerede? Ben Eliz'i kaybettim. Acaba odasında mı? Aa Eliz.
Ne?
Sen burada mısın? Ben de evin içinde seni arıyordum anneciğim.
Anneciğim. Anneciğim, ben babamla oyun oynuyorum.
Barbie bebeklerinle oyun mu oynuyorsun? Hadi biz de bakalım Barbie bebeklerine. Hadi ilk önce arkadaşlarımıza merhaba diyelim Eliz.
Merhaba arkadaşlar. Bir gün ben oyun oynuyorum Barbie bebeklerimle.
Hadi biz de sana eşlik edelim. Belki sana büyük bir sürprizim olabilir Eliz. Senin çok sevdiğin bir şey almış olabilirim.
Ne oldu?
Sürpriz. Hadi şimdi Barbie bebeklerini tanıt bakalım. Merhaba Barbie'ler. Ben Eliz'in annesiyim. Hadi Eliz, bize arkadaşlarını tanıtır mısın? Bu Barbie hangi Barbie?
Bebek Barbie. Bu balerin Barbie.
Bu Peri Barbie mi?
Bu peri Barbie. Bu anne Barbie.
Bu da anne Barbie. Merhaba Barbie'ler, çok memnun olduk.
Memnun oldum.
Barbie'ler, bugün sizin aranıza yeni bir arkadaş katılacak. Merak ediyor musunuz?
Merak ediyoruz.
Evet evet, çok merak ediyoruz.
Ben
Sen de mi merak ediyorsun anne Barbie? O zaman ben sizi daha fazla bekletmeyeyim. Eliz, sürprizimi getireyim mi artık?
peki.
Hadi bakalım, beni burada uslu uslu bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Sürprizi alıp geliyorum. Evet Eliz ve Barbie bebekler geldim. Sürprizimi merak ediyor musunuz? Evet, 1, 2, 3.
Geldim.
Sürprizim ve yeni arkadaşınız Barbie bebek. Yeni Barbie arkadaşınız.
Şimdi.
Merhaba çocuklar. Hadi kutuyu açalım mı?
Evet, ben açayım, ben açayım.
Hadi bakalım şimdi kutuyu açalım. Sonra onu Barbie arkadaşlarınla tanıştıralım Eliz. Sana yardımcı olmamı ister misin?
İşte ben.
Aa, biz de çok merak ediyoruz yeni arkadaşımızı. Oley oley. Bir tane daha arkadaşımız geldi. Onunla çok güzel oyunlar oynayacağız. Açtın mı yeni Barbie'ni kutusundan?
Anneciğim.
Bakabilir miyiz? Hadi arkadaşlarına da gösterelim yeni Barbie'ni.
Anneciğim. Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Bunlar var.
Tamam, onları ben çıkartayım. Ver bana. Aa, elbisesi de çok güzelmiş. Pembeli. Üzerinde yıldızlar var. Eliz, ayakkabıları da lila renk. Çok güzel değil mi?
Evet, gidelim anne.
Hadi onu yeni arkadaşlarınla tanıştır bakalım.
Merhaba yine arkadaşlar. Benim adım Prenses Barbie. Keyifli de
Eliz, yeni Barbie'ni, Prenses Barbie'ni arkadaşlarıyla tanıştırdın mı?
tanıştım.
Hadi şimdi o Barbie'ni de oturttur diğer Barbie'lerinin yanına, beraber oyun oynasınlar.
Ayakkabılı.
Çok güzel oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane Barbie'nin oldu.
Açayım bir yatalım bakayım.
Hadi sen şimdi onlarla oyun oynamaya devam et.
Tamam.
Hadi kızlar, size iyi oyunlar. Böyle çok tatlı gözüküyorsunuz.
Oyunlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.